Sanetçiler ziyaret Sağladık Ahtı peyin Ali Can Ali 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 Allah'ımızdan haber et. Sen bize olmasan olur ya. Bu bizim hakkımızdan haber eder. Sen bize olmasan olur ya. Al atıp bu yardım derdimiz var. Sen bize ile derdin Ali'nin. Ali'nin.

Hey, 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 Ali Peygamber Ali Peygamber Ali Peygamber Ali hey, olan yoldaş olan yoldaş şahlara serber Ali Peygamber Ali hey, imanın karadır. Yüreklerin baharı heyler. İhtiyam oldu da özümde. Hamziye zülfügarı heyler. Ali <tık> Ali <tık> Olan yol baş Olan yol baş Şahlara sarılar Ali Beyler Ali

आलम बिलिम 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 आलिम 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 सदा गोर सलिम बिल्लो Beşerun keyfe beşer sen alim evlâ Sana men gülde perper olan de Sana sultan de merem noker olan de Yaraşır şani ve tenha alim evlâ Ali ahir hamıya server olan Alim evlat, Alim evlat, Alim Sen hemen gül demedim, per per olan Sene sultan demerem koçer olan tiri Yaraşır şeni ve tenha Ali Mevla Ali Ahir Hamıya server olan tiri Ali Ali Mevla, Alimler var, alimler var. Karan sabır ol, azilar e, kullara aşık dilar bazilar e. Kullara aşık dilar bazilar e. Kullara aşık dilar bazilar e. aşık dilar bazilar

Tchau.